Minişlerin uzun teneffüsü. İyi seyirler. İyi, geçeyim bari. Neden bu kadar boş buralar ya? Her neyse. Kankamı da bulayım bari. Heh, kanka gelsene, 2 saattir seni arıyorum. Tamam geldim. <clears throat> Gel gel şöyle geçelim. Kanka ya, bir tane okulumuzda fakir kız geldi. Çok güzel eşyaları var. Tüm sınıf ona popüler oldu okulumuzda. <clears throat> Ay evet, onu ben de biliyorum. Gerçekten popüler oldu. O kızı ben de çok sevdim. Bayağı iyi. Bayağı iyi kız. Çok da başarılı yani. Tüm sınıf ona hayran. İnşallah gelir teneffüse. Çünkü çok çalışkan da bir kız yani. Daha çok sınıflarda durduğu da oluyor. Evet, nedense buralar biraz fazla boş. Ya herkes sınıfında büyük ihtimalle yani. Herhalde. Gelirler birazdan. Ay, çekilin be. Kanka gel. Yer açtım ben sana. Gel. Birazcık daha geri gidin ya. Bakın arada bir kamera basıyor. Özür dilerim o yüzden. Ne yapıyorsunuz ya? Her neyse kanka, hiç uğraşamayacağım bunlarla. Gel diğer tarafa geçelim. <clears throat> Beni ebeleyemezsin. Bal gibi de ebelerim. Başkasını ebeledin. Ne yapıyorsunuz ya? Durun. Hepimizi fırlattınız. He? Özür dileriz. Evet. Ah be kanka ya. Ne kadar saygısızlar. <clears throat> Gel şu tarafa geçelim. Ya o kız keşke gel. Kanka gel gel. Ya kanka keşke o kız gelse ya. Sınıfa gitsek baksak mı acaba? O gelsin kanka, hiç yürümekle uğraşamam. Vallahi biz de uzun zaten kısımlara gittik. O geliyorsa gelir. Merhaba. Uf, bu değil. Bu zengin olan, boş ver. Evet çok boş yapıyor. Ya biraz gelsenize bana. Bir şeyler yapalım. Bö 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 bö. Eh. Ay zaten. Şimdi. Aa, gidiyorum ya. Çekil çekil çekil. Aa, düştüm. Gidiyorum ben. Aha geldi işte, geliyor. <coughs> Geliyor, hemen yer açalım ona, girsin. Gelin gelin. Hı? Kızlar neden böyle dizildiniz? Sana yol vermek için. Hiç gerek yoktu ki. Ama tüm sınıf seni çok seviyor. Öf! Onun neresini seviyorsunuz be? Şu iğrençliğe bak, pis kokuyor. Hiç de kokmuyor. Sadece onu kıskanıyorsun. Ne? Ben mi? Onu kıskanmak mı? Vallahi ben bilmiyorum. Kıskanıyorsa kıskanıyordur. Bana bir şey demeyin. Tamam mı? Yani bence kıskanmıyordur ya. Öyle suçlamayın. Bir zengin neden bir fakiri kıskansın ki? Bence kıskanabilir. Çünkü fakiri birçok seven varsa onu seven yoksa kıskanabilir. Aa, aslında haklısın, doğru söylüyorsun. Yani aslında kıskanabilir.
Ben bak sana para vereyim, sen benimle gel. Bahşiş mi sunuyorsun? Ben gerçek arkadaşlıkları severim. Parayla alınanlar değil. Çünkü arkadaşlık parayla alınmaz. Evet. Evet. Ve çekil. Biz kahveye yolumuzu açtık. İsme bak, iğrenç. Siz benim ismimi biliyor musunuz? Neymiş? Oha, bilmiyor musunuz? Seninle ilgilenmediğimizden nereden bilebiliriz? Üf. Söylemiyorum o zaman ya. Söyle söyle. Belki bir ara seninle dalga geçerken isminle söyleriz ne de olsa. Ve dalga falan geçmezsiniz. Ben paramla sizi okuldan attırabilirim. Biz de tekrar yazılabiliriz. Öf. Gidiyorum ya. Neyse çok boş boş verin ya. Gelin biz oyun oynayalım. Olur. Biliyor musun biz seni sınıfta en çok seviyoruz. Benim en sevdiğim arkadaşım sensin tüm sınıfın. Yani o kız hariç. Ay hadi. Merhabalar. Merhaba. Dur çekilin. Only you. Only you. Sanırım aşık oldular. Herhalde aşık oldular ya. Neyse neyse bölmeyelim. Only you. Neyse neyse boş verin. Tamam. Ben de size katılabilir miyim? Evet. Merhaba Steven. Aa, gidebilir misin? Rahatsız oldum da biraz. Ne? Ne kadar saygısız ve kaba birisin. İnanmıyorum, seni böyle sanmazdım. Gerçekten beni çok şaşırttın Steven. Ben gidiyorum. Ay burada zaten bana güvenen, inanan yok. Bir şey söylemedik ki sana güvenelim, inanalım. Tövbe estağfurullah. Ah.
Uf, ya gıcık oluyorum size ya. Uf, uf, git. Seni okuldan attıracağım kahve. Ben de geri yazılacağım, anlayabiliyor musun? Ayrıca ben buraya VIP kartla geldim. Ne? Sana parayı nereden buldun canım? Anlatayım. Benim babam itfaiyeciydi. Ve buranın müdürünün oğlunu kurtardım. Kurtardı daha doğrusu. Bize de VIP kart verdi. Yani bir daha bu okuldan ayrılamam sen para versen de. Uf. Müdürün oğlu nerede peki? İşte orada. Ay onu aşk alabilir. Merhaba. <laughs> Merhaba. Aa! Gel. İmdat! <laughs> Bizi de düşürdüler de neyse. Gıcık oluyordum o kıza zaten ya. O kıza ben bayağı bir gıcık oluyorum. Kız çok gıcık ya. Gıcık oluyorum hem çünkü çok gıcık. Kızlar sanki bu teneffüs fazla mı uzun sürdü? Bana da öyle geldi biraz. Uzun teneffüs ya bugün. Aa doğru, unutmuşum. Yani yarım saatimiz falan var. Her neyse, bu bizi ilgilendirmez. Bugün herkes benim evime toplansın mı? Olur. Hadi şimdi, ama daha okul bitmedi zaten. Şimdi kartlarla bir oyun oynayalım. Ay. Bence taş aramaca. Aa evet, çok mantıklı, taş arayalım hadi. Ben şu taraflara gidiyorum. Gel gel biz birlikte şu taraflara bakalım. Tamam geldim. Gel biz de birlikte bakalım. Geldim. O zaman biz de şu taraflara bakalım kanka. İyi. Gel sen de bana birlikte olalım biz de. Geldim. Biz de şu taraflara bakalım o zaman.
Ne yapıyorsunuz böyle diyecektim ki size bir şey diyeceğim. Söyle ne diyeceksen. Bütün herkes bugün benim evime toplansın mı? Hayır, biz bütün kahvelerin evine toplanacağız. Ay, fakir evine mi yani? Hiç de bile. Onun evleri prenses eviymiş, sen bilmiyor musun? Hayır, benim evim o. Sattı. Onların evi başka bir kere. Üf, zaten seni kandırmak için söylemiştim. Sen de şakadan anlamayan birisin demek ki. Heh, ne yapıyorsunuz bari onu söyleyin. Taş arıyoruz. Ay, fakir oyunu. Biraz şuralarda da arayalım. Gelin gelin. Evet, gerçekten çok güzel taşlar buluyorum. Şekilli şekilli, renkli renkli. O gri taşları boyayabiliriz belki. Bilmiyorum, olabilir aslında. Okul bitti. Hadi bizim eve gidelim. Koşun. Oh, gerçekten bütün gündür okulda bayağı bir yorulmuşum. Şöyle yatın. Çocuklar kalkın kalkın. Ben daha güzel yatacağım. Gel gelin şöyle ya. Dur. Burada daha güzel yatabiliriz. Benim babam ne iş yapıyor? İtfaiyeci demiştim ya, annem de veteriner, daha yeni aldığı için hayvan arıyor. Yani daha müşteri gelmedi. Henüz annem açmadı çünkü burayı. Herkes sığabileceğinden emin misin buraya? Emin değilim. Ben şöyle girdim. Ben de şöyle gireyim bari. Diğerlerine yer kalmadı. O zaman diğerlerine de şurayı açalım. Vay canına, o tam. Güzel, çok güzel bir yer. Şöyle. Gel. İki kişilik bir yer burası da ve iki kişi giriyor.
Ay, çok güzel bir gün oldu bugün. Ama yine biraz sıkıştık sanırım. Ben özellikle şu tarafa geçeyim. Vay canına, burada çok güzel ilaçlar, çok tatlı, çok şeker duran ilaçlar var. Onlara bakacağım. Ay, ay şu şeker sanırım. Hayır, o şeker değil, ilaç. Ha. Ha. İh. Tamam, pardon. Şeker sandım da. Ay şöyle bakayım şuralara. Oo, hayvan diş fırçası ve macunu. Şurada ne varmış ya? Eh. Aa. Oo. Vay. Vay canına. Bu inanılmaz. Ah. Gerçekten bu inanılmazdı. Çok güzel bir eviniz var. Bence prenses evinden daha güzel. Burada daha çok aktivite yapılabilecek bir ev. Diğeri sadece prenses evi yani sade. Altınlarını sayarsın anca. Çok sıkıcı bir şey. Baksana buradan şuraya atlayabiliyorum. Oradan buraya. Buradan da sizin yanınıza. Buradan da buraya atlayabiliyorum. Hadi ya, böyle sıkıcı durmayalım. Birazcık ebelemece oynayalım. Olur. Bence ebelemece oynamayalım. Daha farklı bir şey oynayalım. Bence bir cin çağırmaya çalışalım. Aslında olabilir. Hatta olabilir değil, olur. O zaman ben kağıt getirip geliyorum. Şuradan alayım hemen. Ah, dolabımı açtım. Hemen kağıdımı çıkarayım. Bulamadım. Uf, bir dakika bekleyin. Ah, çıkarıyorum. Çıkardım. Oh, sonunda. Tamam, aldım. Şöyle getiriyorum. Tamam. Getirdim. Ben şimdi buraya yes no falan yazacağım. Çok zor yazılıyor böyle.
Yes, no. No. Yes. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bu arada yazım çok güzeldir ama halıda çok zor oluyor. Cin, eğer buradaysan bize bir cevap gönder. Buradaymış. Buradaymış, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Bence kaçalım. Durun durun. Cin. Dur dur, Charlie Charlie diyecektik ya. Dur. Charlie Charlie buradaysan bir şey söyle. Yes diyor, burada burada. Hey Charlie Charlie, bizi öldürecek misin? No diyor. Hayır yani bizi öldürmeyecek. Oh. Charlie Charlie, artık evin burası mı? Evet diyor. Uf, hemen buradan gitmeliyiz bence. <clears throat> Charlie Charlie, evimizde hırsızlık yapacak mısın? Hayır diyor. Charlie Charlie, sen kız mısın? Yes ve No'nun arasında kaldı. Söylemiyor. Ya cinsiyetsin acaba? Bölüm 2'de devam edecek.